Merhaba sevgili çocuklar, hepinize kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Bana gönderdiğiniz video ve fotoğraflar için de çok çok teşekkür ediyorum. Ee, o gülen yüzleriniz hiç solmasın. Hepiniz çok güzeldiniz fotoğraflarda. Ee, şimdi dün sizlerle paydası eşit kesirlerden bahsetmiştik. Bugün de payı eşit olan kesirleri sıralayacağız. Önümde gördüğünüz bir tam bütün, yani e, daireyi bir pasta olarak hayal etmenizi istiyorum. Bu pastayı iki kişi yediğinde her birine düşen dilim ikide birlik kesir olarak ifade ediyoruz. Üç kişi yediğinde her birine düşen dilim üçte birlik dilimler. Dört kişi yediğinde dörtte birlik. Sekiz kişi yediğinde her biri bakın bir bölü sekizlik dilimler gördüğünüz gibi. Ve on altı kişi yerse on altıda birlik kesirler, dilimler düşüyor herkese. Şimdi düşünmenizi istiyorum. Bir pastayı daha çok kişi yediğinde mi her birine daha büyük dilim düşer, yoksa daha az kişi yediğinde mi? Buradaki paydalar kişi sayısını temsil ediyor. Kaç bir bütünün kaç parçaya bölündüğünü ifade ediyor. Şimdi de kesir çubuklarımızla bunu anlamaya çalışalım. Burada gördüğünüz gibi bir bütün var. İki eş parçaya bölünmüş. Burada üç eş parçaya bölünmüş. Paydamız üç. dört eş parçaya bölünmüş. Paydamız dört. altı eş parçaya bölünmüş. Paydamız altı. Bir şey fark etmenizi istiyorum. Paylarımız eşit. Payda arttıkça kesir dilimleri küçülüyor. Şimdi de payı iki olan yine eşit olacak. Payımız iki. Bu sefer paydalarımız farklı yine. Bir bütün sekiz eş parçaya bölünmüş. iki parçası alınmış. dört eş parçaya bölünmüş. iki parçası. altı eş parçaya bölünmüş. Burada da iki parçasını almışız. Şimdi bunları küçükten büyüğe ve büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. E, deminki pasta dilimlerinde de gördüğümüz gibi paylar eşitken paydamız arttıkça kesrimiz küçülüyor. Evet, burada en küçük kesrimiz paydası en büyük olan iki bölü sekiz, sonra iki bölü altı ve en büyük kesrimiz iki bölü dört. Şimdi de büyükten küçüğe sıraladık ve iki bölü dört kesrimiz en büyük. Gördüğünüz gibi dörde bölündüğünde kesir parçaları büyüyor. iki bölü altı büyüktür iki bölü sekizden sembol kullanmayı unutmuyoruz.
Sonuç olarak payı eşit olan kesirlerde paydası büyük olan kesir daha küçüktür. İstek Okulları matematik kitabınızda sayfa yüz yetmiş altı ve yüz yetmiş sekizde bunlarla ilgili alıştırmalar var. Sizlerin bunu rahatlıkla yapabileceğini düşünüyorum. Yaptıktan sonra geri dönüş amaçlı bana yollarsanız çok sevinirim. Ee, ayrıca bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Biz her pazartesi derse başlamadan önce hafta sonumuzu nasıl geçirdiğimizi konuşurduk. Evet, belki şimdi evlerimizdeyiz ama ben sizin ne kadar yaratıcı çocuklar olduğunu biliyorum. Eminim evdeki e, aktivitelerinizi çok keyifli şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Bol bol kitap okuyorsunuz. Merakla bekliyorum video ve fotoğraflarınızı. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.